Ben Versem.
Bilmiyorum çok zor.
We've got until
Gün batımına kadar zamanımız var.
Hadi tüm hızla devam ediyoruz. Okey. Anlaşıldı.
Anlaşıldı, tamam.
When driving, use the B button to accelerate and the control stick to balance.
Ama bir an böyle aşırı hızlı gidiyordu da.
Bence işe yaramıyor.
<laughs> Bence de gidiyordu.
Ben sadece B'ye basılı tut yeter.
Basılınca bir şey yapmıyor ki. Bas bas oluyor.
Hmm.
Ses hazır mısın?
Aslında oyunun bölümlerinin çok büyük kısmı çok kötü.
<laughs> Mystic Machine.
Bu Eggman'in robotlarıymış.
<laughs> Vay canına. Çok heyecanlanmayın çocuklar. Bunlar kolay olanlardı. B. B, A, B yerine A'ya basacağım diye çok korkuyorum ya. Direkt ölürüm çünkü.
Evet evet.
<laughs> Bulut Station oynayacağım sen de şimdi.
Oo, favorim.
Burada ölürüz diye korktuğum için bunu aldım ya. Bu bölümde hiçbir şeye güvenilmez.
Ama bu GameCube versiyonu.
Ben burada net ölürdüm var ya. Hazır mısın? <laughs> GameCube versiyonu ya.
Hiçbir şeye basmasan tam üstüne düşerdi bence.
Hiçbir şey basmadım ki. Hı hı, hiç ellemedim.
Öyle mi? O zaman Tails olduğun için bence.
Those are Eggman robots.
Ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Onlar ses mi çıkarıyormuş değişik.
<laughs> Bilmiyor muydun? GameCube versiyonu zaten.
Dudut.
Onda su yok ya. Su yok, su yok.
Biraz var.
Su yok.
Aynen Sonic'le dene bak. İnan bana. Ve hiçbir şeye basma fırlayınca her şey güzel olacak.
<laughs> Hadi bakalım.
Bak.
Düşüyordu ya. Kesinlikle düşüyordu.
<laughs> Hayır hayır. Oyuna güven. <laughs> Ne oluyor şu an?
<laughs>
Ha tamam, üç kere dönüyordum fırla.
Burada hep mi üç kere dönüyoruz? Yoksa doğru yeri bulmak gerekiyor mu? Ben onu anlamadım asla.
<gasps> Hayır. Ne?
<laughs> Çok güzel bir şey oldu.
Sola geç.
Leave it to me.
Let Sonic take care of this.
Wow.
Şimdi hazır mısın? Bak şimdi.
Sonic yoluyla git.
<gasps> Ora neydi?
Oraya nasıl yetişebilirsin ki?
Yetişme deneyeyim mi? Ne düşünüyorsun şu an durumum hakkında?
Bence şuranın üstüne zıplayıp oradan geçebilirsin.
Şu an duruyorum ya, baksana.
<laughs> Tails uçabiliyor, o yüzdendir eminim.
Oraya nasıl gidiyormuş ya? Ha, Tails'la gitsek belki derdik ya. Tails yolunu tercih etsek.
Hı hı.
Let's leave this to Tails.
Ne işe yarıyor ki bu?
Şimdi Sonic bak.
Here we go!
<gasps> Hiç Tails'a geçmeyeceğim, bakalım ne olacak.
Belki de hep Tails'a geçtiğin için düşüyordun.
Hayır ya. Son düştüğüm için Tails'a geçiyordum. <laughs> Fazla korumacı politika. Ben şimdi en sevdiğim yer.
That's an armored train.
You want a race?
E bu bölüm çoğunluğu hiçbir şey yapmadan B'ye basma zaten.
Evet.
Ama sana ateş edecek onlar.
Ya kaçamazsam geçtim onları. Ya ama haksızlık.
Evet, rubber banding var.
Hepsinde vardı, bende yok. Rubber.
Bunları kim yapmış? Bence aşağıdaki yollardan birini atlayarak bir çılgınlık yapabilirsin.
Hazır mısın?
Bak hiçbir şeye basma, hiç sorun yok.
Hiçbir şey basmıyorum.
<laughs> Gördün mü?
Vay be!
They're pulling out all the tricks.
Bak her şey yoluna gidiyor.
<laughs> O neydi öyle?
Looks like that case is being protected by the robots. We should take care of them first.
Bu ne? Ben gittim direkt.
Knuckles bir şeyler anlatıyor da boş ver.
Ben önemli değil.
Here we go!
<laughs> Hayır ya, çok kötüydü.
Dude.
<laughs> Burada da mı diyormuş?
Tren. Bir tane daha var geride.
Geride mi?
Ona basamadın ama Knuckles bastığını sanıp geri döndü. <laughs> En arkadakine bir daha basacaksın.
Hayır, Knuckles buna, buna kısa vurmuş.
Ha, o da olur.
İnşallah bu iyi bir yere gönderebilir beni.
Yani. Daha kötü bir yere gönderebilirdi.
There they are!
Eggman's robot.
Beş.
Leave them to me, Sonic.
Tamam tamam, Eggman'in robotu yok artık ya.
Hmm.
Tamam. <laughs> Sorun yok.
Tiz git.
Tails ters ters gidiyor ya. Çok havalı.
Aa, or oradan mı gidecektik? Evet, oradan gidecektik.
Tamam.
Zor ya, nasıl yap?
Tails'a geçme, sadece zıpla.
Emin misin ben?
Evet.
<laughs> Vay be.
<laughs> Sorun yok.
Sen hiç burada trenlerle çarpıştın mı?
Hayır.
Çok hızlı gidersen bu trenler sana çarpıyor, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Ha, alttan geçerken mi? Doğru.
Niye buraya geldin mi?
Sağa geçmem lazım.
Sağdayım.
Çabuk sağa geç. Tamam.
Ya Tails'ı sağa geçemiyorum ya asla. <laughs> Şu da bitsin öyle.
Bak Sonic'le sağa geç.
Asla yapmayacağım. Bunu sana bırakıyorum. Tecrübeyi sana bırakacağım.
Maalesef.
<laughs> Tehlikeli burası. <laughs> Bu daha tehlikeli ama.
They're pulling out all the tricks.
Olmadı, zıplaman lazım bak oraya ünlem koymuş adamlar.
<laughs> Hayır ya. Hayır hayır hayır. Neyse buradayız ya, sıkıntı yok.
Zaten bitti, evet.
Şimdi neyle zıplıyorum?
Aa. Bak ünlem var.
They're pulling out all the tricks.
Duvara tutun. Aa.
Got it. Here we go.
Leave it to me. Let's go.
Her şey çok korkunç.
Sen.
Yeah.
Yüzde kaç ihtimalle buna yapmayacağım? Bak bunu seviyorum. Ellemiyorum.
Aha.
<laughs> Elledim ya, korkumdan.
Hayır.
<laughs> Kesin düşecektim.
Pardon. Hayır hayır.
Ne peki Burak, ne düşünüyorsun?
Kandırıldık.
Neredeyiz?
Ne? Ee, <laughs> nasıl yüz seksen derece geri döndü?
<laughs> Ne bileyim ben bir şey yapmadım. Ben tek tuşa basıyorum bu arada. <laughs> Yani hazır mısın?
<gasps> Wow.
İleri gitmek zorundayım bunda.
Evet evet.
<laughs>
Bazı istisnalar var tabii ki.
Oh, ah.
<laughs> Tamam.
<laughs> Blood Station'da sendeyiz. Sonra ben Albatros'u yenerim.
Zaten ilk boss'un aynısı sayılır, ikinci safhası direkt.
Shoot. Not my day.
Direkt aynı uçak olmuyor muydu ben ben?
Uçak en üstte. üç üç kat uçak var.
Oo. Şimdi en iyi bölüm.
Eggman'in base'ini yok edeceğiz şimdi.
It's getting creepy around here.
It's because we're getting closer I guess we're heading in the right direction.
Şey alıyorsun herhalde. Neden böyle bir şey yapsın?
Bak bunu normalde bak şimdi buraya <laughs> bunu biliyor musun bak.
I'll handle the capsule.
Bak Knuckles I'll handle the capsule diyor ama <laughs> sadece yanından yürüyebiliyorsun. <laughs>
Alacak mısın o şeyi?
Oh, evet.
Leave it to me. Leave it to me.
Bu da mecburen.
Leave it to me. I'm falling!
Kim?
We found it! Now, Knuckles, destroy that engine core! Got it!
Önümü görebilir miyim?
We're about to crash!
Görmesem de olurmuş.
Geçti Sonic'le.
Bak.
<laughs> Atla yukarı, yukarı direkt atla. Yukarı atla. Kesin atlanıyordu orada var ya.
Tamam.
Ne? Ne bu ya?
Neden ki? Ne gerek vardı? Knuckles ölüymüş, tamam.
Sadece sağ.
Diğer versiyonda bu ses çıkarmıyordu ya. Hayır, reddediyorum.
Ne çıkarıyordu ya? Ama asla o bölüme kadar gelip denemem. <laughs> Rhino'lara dikkat et.
Sağdan gidiş varmış. Hayır. Neyse.
<laughs>
Wow. Herkese para.
Dikkat et, sana vuracak. Hiçbirini alamadım ya, yok artık.
Aldım.
Tails aldım ben de.
<gasps> Ne oluyor? Dokunulmaz galiba. Boş ver ya, Sonic ne yapacak? Tam iyi geri geliyormuş.
Ay ben gelmiyor sanıyordum biliyor musun Z atana kadar. Buradan, buradan Sonic'e geçme yani.
Git ya başımdan. Bir dakika.
It's really steep here. Be careful.
Direkt şöyle yapamaz mıyım? <laughs> Tamam.
Any any time. Hatırlıyor musun burayı? Hadi Sonic. Sonic eğer yeterince iyi konumlarsan.
Bir dakika, buradan da geçebilirim.
Hayır! <laughs>
Internal mechanism we saw before.
Hey, let's try firing that thing.
Bam.
Come on now, don't do it, Sonic!
Burası en eğlenceli kısım ya. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Yes!
Level up.
İkisini al.
Yeterince de yapabilseydim.
Yes! Yes! Yes!
Helal.
Yes! Yes!
Of. Yok artık.
İşte bu.
Wow, that's what I call a flight!
<laughs>
<laughs> Her şey yolunda.
Make my heart stop.
Önümü görebilsem daha iyi olur.
Got it!
Tamam.
Why don't we try going up there?
Here we go!
Here we go.
There, are we? Yes, we are!
Yes we are. Hay.
Take this! Whoa!
I'm falling. Yok deme.
Let's jump to the car ahead and we destroy it!
Okay!
Buradaki mavi Sonic'le geçme demek yani.
Yok, sadece rengi mavi bence.
Ama renkleri mavi, sarı ve kırmızı. Hayır, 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 hayır.
Bir dakika.
Hayır, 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 bir şey yapma.
Tamam. Bence yapılır ya.
<laughs> Yapılır da yapma.
Tamam.
Let's keep moving!
Hayır.
I'm right behind you.
İşte burası tam Sonic'e göre.
Watch out!
We found it! Now, Knuckles!
<laughs>
Tamam. Telepatik Knuckles.
Knuckles'ı gördün mü? Knuckles'ı gördün mü?
Knuckles çok güçlü ya. Ne? Neyse olur.
Tails sürüyor ya o yüzden.
Each time the bobsled takes on damage, one character is thrown off the bobsled.
Dikkat et, sakın düşme burada.
The speed decreases if Sonic is thrown off, and if Tails falls off, the
Ha, burada ölebiliyorduk doğru.
<laughs>
bobsled won't be able to.
Sonic öldü mesela.
Aynen. Şu an yavaş gidiyorsun. Diğeri de ölürse bayağı yavaş gidiyorsun.
Bence yavaş gitmiyorum.
Gidiyorsun.
We're about to crash!
Vay be, oradan gideceğini nasıl anladın?
Sadece ortadan gidiyorum, bilmiyorum.
Dikkat et. Aha.
Tam sorun değil, Tails bana yeter. Yavaş yavaş, aceleye ihtiyacımız yok. Bütün arkadaşlarım öldü. Ne? İçinden geçti.
We're not going there, are we?
No.
Yes, we are!
Leave it to me.
Lütfen beni yalnız bırak ya.
Here we go!
<laughs> Yine uçtu. Burası her seferinde farklı bir şey yapıyor ya.
<laughs> Çok komik.
Takes on damage, one character is thrown off the bobsled.
Dikkatli ol bu sefer.
Full hız.
Döndüğü anda çıkıyor karşına. Şu an var.
If Sonic is thrown off,
Nasıl tepki vereceğim ki ona? Kamera oraya bakmıyor ya.
Evet, biliyor musun?
won't be able to jump.
Ortadan git.
Bakalım rekorumu kırabilecek miyim, onu denemek.
Nasıl kıramamış olabilirsin rekorunu?
Got it. Here we go.
Az önce yarısını Tails'la geçtin.
Evet. Demek aslında Knuckles her zaman bize yük oluyormuş.
Oradan yukarı çıkamazsın. Hayır.
Leave it to me.
Öf ya. Şimdi bu aldığım aldıklarımı sahteleriyle dolduracaktım. Tam yandan bakıp yapamadım. Çoktan bitti bile.
Şimdi bitiyor ya. Herkese benden bir margarin.
Must be Eggman's base straight ahead of us. All right, here we go.
Ne?
Bam.
Hadi onları topla.
Go! Ready anytime.
Bu da toplamanın bir yolu. Niye çalışmıyor bilmiyorum. Ha tamam.
Yahoo!
Bunların da amacı ne hala bilmiyorum ya.
Knuckles halleder. Knuckles halleder onu.
Ah.
Pa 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 pa. D.
A big tub.
Kuş.
on bir. Kaç bölüm var ki şu an? Bu oyunda yani.
Hiç bilmiyorum ya. Bu bitince on iki olacak işte. üç bölüm Forest var.
That thing's loaded with Eggman's weapons.
on beş. üç bölüm Mansion var.
You're finished.
on sekiz. üç bölümde diğer var yirmi bir. yirmi bir kere dört seksen dört. Nasıl yüz yirmi oluyor?
Hmm.
There's only one way to go.
Herhalde şu hard mode'da sayıyor.
Gel.
Burada öyle bir taktik var mı? Sana doğru geliyor mu?
Yok, yok, burada sadece bekliyorum. Gelecek ben nasıl olur? Şöyle.
Wow. Yok artık ama artık hasar vuramıyoruz.
Burada, buradan vuramıyorum. Tek sıkıntı acaba beni şey yapacak mı? Aşağı bırakacak mı? Hayır, onlar değil, onlar değil. Hayır, yana değil işte ya. Kanatlarını vuruyor inatla. Gel buraya. Gel buraya. Ki geleceksin ki yani. Sen beni kovalıyorsun.
Hayır ya. Oo. Buna pişman olacaksın.
Bunu direkt kafasından vurabiliyorsun.
Now we gotta hit the button.
Nasıl yapacağız?
Hayır, bunu herhangi bir yerden vurabiliyorsun bunu böyle.
Ha.
Düşmeyeceğine emin misin?
Şöyle.
Şuranın ortası boşluk ama kötü.
Evet, o zaman ilerleyeceğim. Burada kesin ölürüm. Şunu alacağım. Şu önemli.
Dikkat et. İleriden trenler geliyor.
Evet. Tails ne yapıyor ya?
Seni ittiriyordu değil mi yine?
Evet.
Soru işareti.
Şunu bitirelim. Şimdi gel. Gel hadi. Hı. Retreat diyor ama geri gelecek. Hazır mısın?
Eggman kaçıyor.
Hayır. Aa, Eggman. Niye öyle saçma sapan geldi?
Önce Eggman kaçıyor diyor, ondan sonra Eggman asla vazgeçmiyor diye bir cümle.
<laughs>
Vay be, sen bossların uzmanısın.
Hayır ya. <laughs> Duruyor da böyle. Diğer boss'u asla yapmam ya. Nasıl B verdi ya?
Robot karnaval mı?
Yok. Şey dövüş. Shadow'la.